Dizinin yeni bölümünde Seyran, Suna'yı kurtarmak için suçu üstüne alma kararı alacaktır. Yeni bölümde Yusuf Seyran'ı korumak için Kazım'ı yaraladığını itiraf edecektir. Bu sırada Ferit Suna'nın Kazım'dan tamamen kurtulması için yeni bir plan yapacaktır. Yakında Halis Ağa Ferit ve Seyran'ı yıldan uzaklaştırma kararı alacaktır arkadaşlar. Analizimizin sonuna geldik. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.